Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere sizin için daha güzel bir arka plan, daha güzel bir masa, daha güzel ışıklarla karşınızdayım ve çok kaliteli bir mikrofonla karşınızdayım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugünkü konuğumuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi konuğumuza geçelim. Bugünkü konuğumuz Anker marka kablosuz Bluetooth kulaklık, kulaküstü kulaklık. Bunu kablolu da kullanabiliyoruz. İsterseniz bir önce kutu dışını inceledikten sonra kutu açılımına geçelim. Evet, kutumuz şu şekilde. Öncelikle demek istediğim bir şey var. Kutu gerçekten bir kulaklık kutusuna göre çok ağır ve şık bir tasarıma sahip. İsterseniz kutu açılımına geçmeden önce burada belirtilmiş olan model ve üretim yerine bakalım. E, markası Anker marka, model tüm modellere uyumlu. Üretim yeri Çin'de üretilmiş bu. İşte burada nereden gelmiş, hangi konumdan gelmiş, e, hangi iş yerine sahip, bunları yazıyor. Diğer yan kısmına geç, geçersek bur-, burada ise kulaklığımızın şık tasarımı bizi karşılıyor. Foldable Design yazısıyla. Bence güzel bir tasarım ve gerçekten kutu normal kulaklık kutularına göre çok ağır. Alt kısmına geçersek C E standartlarına uygun Bluetooth'u destekliyor ve en önemlisi Bluetooth şarjı, kulaklığın şarjı bittiği zaman kabloyla, A U X kablosuyla yine müzik keyfine devam edebiliyoruz. Diğer arka kısmına geçersek burada ise diğer özellikleri yazıyor. Kulaklığımızın yine şık bir tasarımı var. Yan kısmında ise güzel bir görselle bizi karşılamış. Kulakta şu şekilde duruyor. Bence güzel yani. Bence bir fiyat performans ürünü. Bunun, e, ben, e, ortalama fiyatı şu an üç yüz elli T L olması lazım. İndirimde aldım ben. Yani siz daha uyguna bulabilirsiniz diğer sitelerde. İsterseniz şimdi bir kutu açılımına geçelim. Evet, makasımızı alıyoruz. Kenardan şu şekilde jelatinimizi yırtıyoruz. Jelatinimizi yırttıktan sonra şu şekilde kutumuzu içeriden alıyoruz. Ve şık bir tasarımla bizi yine karşılıyor. on milyon artı people diye. Yan kısımlarına zaten bakmıştık. Şimdi isterseniz kutu içeriğine geçelim.
Kutu içeriğine geçtikten sonra ilk olarak bizi görselimiz karşılıyor. Ondan sonra kullanım kılavuzu bizi karşılıyor. Yani tabii e, bunu belirtmek isterim. Kutu dışındaki yazılar İngilizce ama kullanım kılavuzu Türkçe. Tabii arka kısmında İngilizce de var. Türkçe olması bence büyük bir ayrıcalık. Çünkü Çin'de üretildiği için yani genellikle e, yabancı dil olarak geliyor. Bunda ise Türkçe dili de bulunuyor. Evet, kutumuzu şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi şık bir tasarım. Bir tarafta görsel bir kulaklık resmimiz var. Bir tarafta ise kulaklık ve çantasının resmi var. İsterseniz kutu içeriğine geçelim. Evet, kutumuz şu şekilde, içinden başka bir şey çıkmıyor. Kutumuzu da yolluyoruz. Kulaklığımızın kutusu çok şık. Burada markası yazıyor parlak bir şekilde ve çok sert suni bir deri yap- yapısına sahip. Burada tutma aparatımız var. İşte yani ben gerçekten bu kadar kaliteli bir şey olacağını zannetmiyordum gerçekten. Çok güzel. Yani çizilmeye karşı da koruyor kutu. İsterseniz şimdi bir kutumuzu açalım. Size doğru açıyorum. Kutumuzu açtığımız gibi burada kulaklığımız bizi karşılıyor. Kulaklığımızdan geçmeden önce iç taraf sert ve suni deriye sahip, kulaklığın kulaklığı darbeye karşı koruması için. Diğer tarafında ise çok kalın bir kullanım kılavuzumuz var. Onun dışında garanti belgemiz var. Ve şarj kablomuz micro U S B. Ölçüsüne bakalım. Ölçüsü ne kadar? Ölçüsü yaklaşık yarım metre. Yarım metrelik bir kablo bence yeterli mi? Yeterli bence. Başka kutumuzdan ne çıkıyor? Kutumuzdan bir A U X kablomuz çıkıyor ve en güzeli burada durdurup ve değiştirebileceğimiz bir tuşumuz çıkıyor. A U X kablomuzun uzunluğuna bakalım. A U X kablomuzun uzunluğu yaklaşık bir buçuk metre. Bir buçuk metre bir A U X kablomuz bizi karşılıyor ve en güzel, en şık tasarımı ise burada bir e, kumandasının olması. Burada bir yönetebileceğimiz bir kumandasının olması. Başka kutudan neler çıkıyor? Kutudan işte bu koku giderici aparatımız çıkıyor. Şimdi isterseniz kulaklığımıza geçelim.
Kulaklığımız çok şık bir tasarıma sahip. Kafa kısmında suni deriden ve yumuşak bir süngerden oluşuyor. Yani kafamızı acıtmaması için. Burada A U X girişimiz var. Yanda e, metal şeritli bir e, markasının bulunduğu yazısı var. Ve burası yumuşak bir hissiyata sahip. Dış kısmı da yumuşak bir hissiyata sahip. Burada ayarlamalar için çekip ve kapatarak ayarlıyoruz. Gerçekten güzel bir kulaklık. İç kısımlarına, iç lastiklerine gelirsek iç lastikleri değişmiyor. İç lastikleri değişmiyor ama iç kısmı ve yan kısımları çok yumuşak, kulağımızı rahatsız etmeyecek şekilde. Kulaklığımızı buradan şarj ediyoruz. Burada ses açma ve kapama tuşlarımız var. Gibi bir de kulaklığımızı açma kapama tuşumuz var. Başka da herhangi bir tuşumuz yok. Ama gerçekten hissiyatı çok güzel. Yani fiyat performans ürünü bana göre. Ve en sevindiğim nokta A U X girişinin olması. Çünkü bu tür kulaklıklarda şarjları ortalama altı yedi saat gidiyor olabilir. Seyahatte olabilirsiniz. Şarj edemeyeceğiniz bir yerde olabilirsiniz. Çantasından direkt A U X kablomuzu çıkarıp müzik keyfimize, film keyfimize devam edebiliriz. Bence bu çok güzel bir düşünce. İsterseniz şimdi kulaklığımız nasıl duruyor, görünüşüne bir bakalım. Sonra müzik testlerine de geçeceğiz. Şimdi evet, kulaklığımız yirmi saat müzik keyfi bize veriyor. Herhalde bence ortalama yirmi saat ve en güzel özellikten size bahsedeceğim. Kulak kısmının oynar olması. Yani bu kulağımızı rahatsız etmeyeceği anlamına geliyor. Ve hissiyatı gerçekten çok güzel, çok ağır bir kulaklık. Böyle piyasadaki kulaklıklar gibi e, hafif ve e, kırılacak hissiyatını vermiyor. Kulaklık gerçekten çok ağır ve çok güzel bir hissiyata sahip görünüş olarak da. İsterseniz şimdi görünüş ve kullanım testine geçelim. Şimdi kulaklığımız nasıl duruyor, nasıl görünüyor ona bakacağız. Önce boynumuzda nasıl duruyor? Şu şekilde duruyor. Bence şık bir tasarıma sahip. Tabii bu sizin görüşünüz, isteğiniz. Sizin isteğinize göre tabii değişebilir ama bence fiyat performans ürünü. İstersen şimdi kulağımızda nasıl duruyor ona bir bakalım. Kulağımızda da şu şekilde duruyor arkadaşlar. Bence şık bir tasarım yani hissiyat olarak ve şu an kulağımda veya başımda bir ağırlık hissetmiyorum. O süngerler veya o kulak uçları beni rahatsız etmiyor. Güzel bir hissiyata sahip. Ve şunu söylemek istiyorum, gürültü engelleyicisi de var. Şimdi isterseniz bir kulaklığımızı açıp ses testine geçelim.
Evet, şimdi kulaklığımızı telefonumuza bağlayalım. Basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman burada mavi ışık yanacak. Mavi ışığımız yandı. Şimdi telefonumuzdan Bluetooth'a giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Bluetooth'umuza bağlandı. Şimdi kulaklığımızın ses seviyesine bakalım. Bakalım güzel ve basları güzel bir şekilde vuruyor mu? Evet, şu an ses testimize geçiyoruz. Önce ben müziği dinleyeceğim, sonra size dinleteceğim. Kulaklığımızı takalım. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sesi çok kaliteli, bası çok kaliteli. Şimdi size dinleteceğim. Siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten çok kaliteli bir kulaklık. Gördüğünüz gibi bugünkü konuğumuz da Anker kulaklığımızdı, Bluetooth kulaklığımızdı. Ben çok beğendim. Gerçekten fiyat performans ürünü. Siz de beğenirseniz alabilirsiniz. Ben açıklama kısmında eğer linkini bulursam bırakırım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz linke. Ben kulaklığı gerçekten çok beğendim ve en hoşuma giden şık bir tasarıma sahip olması çantasının. Ben bunu çok beğendim ve sert bir yapıya sahip. Yani yere düştüğü zaman bile herhangi bir sıkıntı yaratmayacağına inanıyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.